Herkese merhaba. Ziynet eşyaları kime ait? Bugün kısaca bundan bahsetmek istiyorum. iki bin yirmi bir yılına kadar aile mahkemesinde özellikle boşanma davaları ile birlikte ziynet eşyasının iadesine yönelik açılan davalarda ziynet eşyasının kadına ait olduğuna yönelik kararlar veriliyordu. iki bin yirmi bir yılında Yargıtay Hukuk Genel Kurulu bir görüş değiştirdi. Düğün merasiminde erkeğe takılan ziynetler erkeğin, kadına takılan ziynetlerin kadına ait olduğuna yönelik bir karar vermişti. iki bin yirmi iki yılında ise yine Yargıtay Hukuk Genel Kurulu tekrardan eski görüşüne döndü ve düğün merasiminde takılan tüm ziynetlerin kadına ait olduğunu belirtti. Düğün merasiminde takılan gerek erkeğe gerek kadına tüm ziynet eşyaları artık kadına ait. Bunun iki tane istisnası var. Taraflar evlenmeden önce eğer ziynet eşyasına yönelik bir anlaşmaları var ise bu Yargıtay Hukuk Genel Kurulu'nun kararı uygulanmayacak. Bir de yöresel gelenek ve adetler. Bu iki istisna dışında düğün merasiminde takılan ziynetler kadına aittir. Boşanma davasında ziynet eşyalarının istemine yönelik ispat yükü kimde? Örnek verelim. Evlilik birliği içerisinde düğün merasimi yapılıyor ve erkek kadına altınları bana ver, borçlarımı kapatayım, ben sana tekrardan altınları yapacağım diyor. Altınları yapmıyor ve taraflar ilerleyen süreçte birkaç yıl sonra boşanmak istiyor. Boşanma davasında bu durumun ispatını kadın ispat edecek, somut veya tan- somut delillerle veya tanık beyanlarıyla. Eğer bu durum ispat edilirse ziynet eşyalarının iadesine yönelik mahkeme tarafından bir karar verilecek. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.